Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben pek bir şey kullanamadım. Ay var ya, çiçekli bir şey olsa. Ama çok güzel kokuyor. Biz de kokuyor. Arkadaşlar hep bu tankla şey yapıyor. Hep bununla geziyorlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu, şu lamba çok yanıyor değil mi? Burada bir ışık var. Arkadaşlar saçım çok güzel oldu. Ama <laughs> Arkadaş senin ne işin var ki? Benim ne işim var ama? Oğlum sen çok güzelsin.
Poyraz.
Teşekkürler canım.
Lan.
Dinini, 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 dinini. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Tamam mı? Yorumlarınızı okuyorum.